Birincisi e, Resul Bey'in söylediği gibi C H P göçmen kartını mı masaya koyuyor? İkincisi nasıl gidecekler? Bunlar hakikaten davul zurna çalınacak.
Ona biraz sonra geleceğim ama bir hafızamızı yenileyelim. Amerikan Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice Türkiye'ye geldi. Türkiye'de iki bin sekiz yılında bazı görüşmeler yaptı ve döndüğünde de sanırım New York Times'a ya da Washington Post'a Orta Doğu'da on dokuz ülkenin sınırı değişecek dedi.
Tabii.
Bunun, bu politikanın sonradan adının Büyük Orta Doğu Projesi olduğu ortaya çıktı. Hatta Büyük Orta Doğu Projesi Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın elli bir nolu kararıyla ilan edildikten sonra bu politikanın Amerika Birleşik Devletleri'nin hayallerini gerçekleştirmek için yeterli olmayacağı görülünce B O P'un adı GOKAP olarak değiştirildi. Yani genişletilmiş Orta Doğu ve Kuzey Afrika Projesi.
Projesi.
Ve ne yazık ki Sayın Erdoğan bir mitingde ben B O P'un eş başkanıyım dedi. İşte ne olduysa, Türkiye'nin başına ne geldiyse,
Burada bir cümleyle araya girmek durumundayım. B O P'un eş başkanlığı iddia edildiği gibi ülkelerin parçalanması konusunda değil, sadece Yemen ve İspanya'yla insan haklarıyla ilgili bir komitede bulunmaktan ibarettir. Ayrıca daha sonra ben B O P'la ilgili genel bilgi de verebilirim.
peki. Türkiye'nin başına ne geldiyse Condoleezza Rice'ın Abdullah Gül'le ve A K P'li yetkililerle yaptığı görüşmeden sonra geldi. Çünkü Condoleezza Rice gelir, gelene kadar, Türkiye'ye gelene kadar A K P iktidarı Beşar Esad'a dostum Esad diyordu ve Sayın Erdoğan ailesiyle birlikte, evet.
Türkiye'nin bir sorumluluğu yoktur.
Beşar Esad'ın da ailesiyle birlikte Bodrum'da tatil yapıyordu. Birdenbire ne olduysa, ne olduğunu biliyoruz da anlatacağım. Birdenbire dostum Esad, zalim Esad'a döndü.
Esed'e.
Esed'e döndü hatta.
E çünkü zulmeye, zulmeye başladı da ondan.
Halbuki ne Esad değişti, ne rejim yönetimi değişti, ne Esad'ın dünyaya bakışı değişti. Değişen neydi? Değişen şuydu. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in etrafında küçük ve güvenlikçi devletler kurmak istedi. Bunun için de özellikle Irak'tan getirilecek olan petrolün Suriye'ye, Suriye üzerinden, Lazkiye limanı üzerinden Akdeniz'e açılması ve petrolün daha ucuz kaynaklarla yağmalanması projesiydi. Türkiye'de ne yazık ki bu projeye ikna edildi ama bunun bir politik altyapısının olması gerekiyordu. O politik altyapıda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin maceracı politikalarıyla örtüştü. Ahmet Davutoğlu buradaki siyasi günahkarlardan biridir. Hiç kendini aklamaya kalkmasın. Hiç kimse bunları unutmadı. Ve Ahmet Davutoğlu'nun da bu politikalara destek vermesiyle, yok efendim stratejik derinlik merinlik gibi uydurma kavramlarla, dünya tarihinde görülmemiş kavramlarla bunlara kılıf hazırlamasıyla birlikte iki bin on iki yılında birdenbire Suriye Hatay sınırında çadırlar kurulmaya başlandı. Oysa ki o güne kadar ne Suriye'de bir iç karışıklık var ne başka bir şey var. Ve birdenbire Suriye'de iç karışıklığın artmasıyla birlikte Hatay sınırında kurulmuş olan çadırlara Suriyeliler getirilmeye başlandı. Suriyeliler getirilince Cumhuriyet Halk Partisi'nin o dönemki milletvekilleri Refik Er Yılmaz, Hurşit Güneş, Süleyman Çelebi ve birkaç milletvekili daha bu çadırları gidip incelemek istediler.
Getirilmediler, kaçtılar.
Ve o çadırlardan çıkan bir kişi, bir Suriyeli, sizin kafanızı keseceğiz diye kameralara seslendi. Süleyman Çelebi de yaşıyor, Hurşit Güneş de yaşıyor, Refik Er Yılmaz da yaşıyor. Ve o kameraların önünde sizin kafanızı keseceğiz diyen kişilerin Suriye'nin sınırına kurulmuş çadırlardan Suriye'ye gidip geldikleri görüldü. Buradaki bütün arkadaşlarımız Birleşmiş Milletler kararlarını bilirler ama ben yine de hatırlatayım. Eğer bir ülke bir ülkeden göçmen kabul edecekse, o ülkede iç karışıklık varsa, sınırdaki ülkede eğer bir çadır kurma ihtiyacı hissediyorsa dünyanın her yerinde bu kuraldır. Sınır ülkeden yüz kilometre içeriye kurdurulur o çadırlar. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi ne yaptı? O çadırları Hatay Suriye sınırına kurdurttu. Niye? Geçişler kolay olsun diye. İki, neyi pohpohladı A K P? Suriye'den iç göçü teşvik etti. Niye? Çünkü yüz bin kişinin üzerine eğer çıkarsa Birleşmiş Milletler'in kara harekatı yaparak Suriye yönetimini devireceğini düşündü. Ama ne yazık ki bu planların hiçbiri tutmadı ve Türkiye bir anda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Suriye'yi yönetme hevesinin kurbanı oldu. beş milyon göçmenle karşı karşıya kaldık. kırk milyar dolarımız bu meseleye harcandı. Demografik yapımız değişmeye başladı. beş milyon Suriyelinin nasıl yaşadığı, nerede kaldığı, ne yediği, ne içtiğini kimse bilmiyor.
Devlet biliyor, her şeyi biliyor.
Devlet biliyor da yani yurttaşlar bilmiyor en azından.
Biliyor, sen, senin bilmen şart değil ama.
Devletin bilmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Sonuçta böyle bir sorun var.
Evet. Tabii ki canım. Heh.
Şimdi burada...
Barış, bir, bir soru sorayım da ben
Tabii ki devlet biliyor.
Aha.
anlamak adına, yani şey değil. Dedin ki Suriye'yi yönetmek istiyordu hükümet.
Evet.
Onun için bunları kabul etti. Değil mi? Suriyeli göçmenleri bunlarla herhalde tekrar Suriye'ye mi saldırmayı düşünüyordu?
E tabii ki.
Onu anlamadım.
Şöyle ya, plan şuydu. Adalet ve Kalkınma Partisi kendisinin önüne konulan bu B O P planına çok inandı. Çünkü dediler ki siz Orta Doğu'da lider ülke olacak güçtesiniz. Esad'ı da devirirseniz Suriye üçe bölünecek. Alevi, Sünni, Kürt yapılanması oluşacak.
Lazkiye limanına siz de rahatlıkla girip çıkacaksınız. Buradan petrol götüreceksiniz. Suriye bir e, Amerika'nın planı zaten Büyük Orta Doğu Projesi.
Bunu Amerika mı dedi?
Bu nerede yazılı Allah aşkına?
Suriye bir dakika. Hayır.
Bunları her programda söylüyorsunuz da hiçbir yerde bu tamamen iddia, hiçbir yerde yok.
He, abi her yerde var bu. Her yerde var.
Gazetelerde yazdığınız
Nasıl iddia?
Suriye'yi
E ne diye gittiniz o zaman?
yazılar.
Sayın Erdoğan ben Emevi Camisi'nde üç
Bakınız Barış
Suriye'yi
saat sonra
kardeşim,
isteyen kim Suriye'yi?
namaz kılacağım demedi mi?
Barış kardeşim ben ben milletvekiliyken, müsaade eder
Suriye'yi işgal eden kim?
Hı.
misin? Ben milletvekiliyken o B O P söyleminden rahatsız oldum. iki bin beş tarihinde hükümete bir soru sordum.
Hı hı.
Nedir bu B O P? Türkiye'nin buradaki rolü ne?
Bir de şimdi B A P var.
Ha?
Niye efendim Bush
Bir de B A P var şimdi.
Ha, bak.
geliyordu o zaman? Niye gelip rolü nedir diye ben resmi soru sordum. AK Parti milletvekili cevabını da aldım.
Tamam, ne dediler?
Ve o cevapta da Türkiye'nin o sizin bahsettiğiniz bunların hiçbirisi yok. Tam tersine.
E tabii ki ne diyecek, öyle mi yapacağız diyecek. Biz Amerika ile iş tuttuk, İsrail'le iş tuttuk, Suriye'yi dağıtacağız mı diyecekler.
Aa kardeşim, eğer orada resmi, resmi bir açık resmi bir anlaşma varsa onu bana söylemek durumunda.
Kim söyler Allah aşkına?
Ve bu hayır, bu hayır.
Biz şu anda Sayın Erdoğan'la Biden'ın ne konuştuğunu bile bilmiyoruz.
Bu söylediklerinizin de bu söylediklerinizin hiçbir ispatı yok.
Nasıl ispat yok?
Söylemden ibaret.
Ortada her şey. Her şey ortada.
Tamamen söylemden ibaret.
Resul Bey, ben ispat edeyim
Bir
Her şey ortada.
mi?
defa B O P ölü doğmuş bir, bak ölü doğmuş bir problemdir.
Her şey ortada. B O P zaten revize edildi diyorum. B O P'un yetmediği görüldü.
One, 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 one minute tarihinden sonra zaten Avrupa'sı da, Amerika'sı da, İsrail'isi de Türkiye'ye, Türkiye'ye sırtını dönmüş.
GOKAP'a çevrildi diyorum. Ya One Minute'den sonra İsrail'le en çok ticaret yapan ülke Türkiye. En çok silah alışverişi, en çok silah alım satımı yapan, ticaret yapan ülke Türkiye.
Neyse sen tamamla da, tamamla da konuşalım.
İsrail'le ihracatı artmış Türkiye'nin One Minute'den sonra.
Rekor, re, rekoru şeyden aldı ama Erbakan'dan aldı. En, en fazla Erbakan.
Et, en fazla Erbakan'da, Erbakan'dan sonra A K P hükümeti yaptı.
Benim orada dikkat çektiğim, dikkat çektiğim yani şey değil, konuyu anlayalım.
Neyi?
Bir tezat gibi gel.
Hayır, ben bir dakika bir tamamlayayım da.
Yok tamam sen tamamla diye soruyoruz.
Neyse insicamını bozmasın, konuşsun yani.
Bir tezat gibi gelmiyor mu yani?
Tezat değil arkadaş,
Hangisi tezat
Amerika şöyle ya.
ben sana bir politikadan bahsediyorum.
Anladım bir saniye bir arkadaş anlat.
ya? Esad'ın düşmanı kimdir? Orta
Bir dakika.
Esad'ın düşmanı İsrail.
Doğu'da Esad'ın en büyük düşmanı.
Esad'ın
Ya kırk yıldır Baba
Esad'ın
çökertilmesi,
Esad'la beraber.
Tam tersi, tam tersi.
Esad'ın
Esad'ın çökertilmesi
İsrail,
Ya arkadaş.
Filistin'in çökertilmesidir.
bakınız İsrail o on beş günde şeyi de düşecek dediler ya. İsrail Esed'in düşmesini ve Suriye'de milli iradenin hakim olmasını İsrail güvenliğine tehdit edi olduğu için Esed'i desteklemeye, Esed'i desteklemeye başlamıştır.
Esad'ın düşmesi Filistin'in düşmesi demektir. Baba Esad'dan beri İsrail defalarca Suriye'yi dağıtmaya çalışmıştır.
Ya gö- göstermelik göstermelik savaşlar onlar.
Esad'ı göç, güçten düşürmeye çalışmıştır. İç karışıklık yaratmıştır.
Ya bütün tarihi alt üst ediyorsunuz Resul Bey.
İç karışıklık
Göstermelik savaşlar ya,
Resul Bey, bütün
yaratmıştır.
ben onları yakından takip
Orta Doğu tarihini alt üst
Bugün,
ediyorum.
ediyorsunuz biliyor musunuz?
bugün, bugün Esad'ı devirmeye kalkmak İsrail'e destek vermektir.
Altı gün savaşları ne, nerede oldu?
Esad'ı devirmeye kalkmak Filistin davasını zayıflatmak demektir.
Golan Tepeleri nereden alındı?
Orta Doğu'yu az çok bilen herkes bunu bilir Resul Bey.
Alakası yok. Alakası yok ya. Alakası yok. Golan Tepele, Golan Tepelerini Baba Esed savaşsız verdi İsrail'e.
Evet.
Peki bu
Nasıl savaşsız verdi ya?
Nerede savaşsız
Nasıl savaşsız?
bu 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 oğul
verdi?
Altı gün savaşlarıyla
Altı gün
oğul Esed.
verdi.
savaşlarını ne çabuk
Oğlu
bin dokuz yüz altmış yedi Altı
unuttunuz.
oğul Esed.
gün savaşları.
Ay onlar satılmıştır. Bakın ben size.
Ya oho.
Araplar ihanet ettikleri için tek başına kaldı orada.
Ya ha ihanet ettikleri için doğru.
Hayır, tek başına kaldı Esad.
Bakınız.
Baba Esad Mısır sattı.
Mısır, Mısır, Mısır.
Bakınız Suriye Hadi, hadi, hadi diyelim sizin sizin söylediğinizi doğru kabul edelim.
Mısır destek vermediği için Baba Esad ortada kaldı.
Suriye Beşar döneminde İsrail'le ne kadar savaştı ya?
Hep, hep.
Bakınız hala, bakınız hala her gün her gün İsrail İranları bombalıyorum diye Suriye'yi bombalıyor.
Ya her gün savaşlar, her gün İsra bugün bugün Suriye'nin bugün Suriye'nin başına Suriye'nin başına örülen çorabın mimarı İsrail'dir, Amerika'dır, İngiltere'dir.
Ne yapıyor Esed? Hiçbir şey. Heh.
Bunu herkes biliyor.
Ha, tamam, onu kabul ederim.
Suriye'nin Suriye'nin
Ama o çorabı örenlerin başında da Esed ailesi yatıyor.
Suriye'nin su kaynaklarını, tarım kaynaklarını kullanmak için Suriye'yi işgal etmek, parçalamak istediler. Bir dertleri de neydi? Irak'ta bir Kürdistan kurdurmak, oradan petrolü çıkartıp Kürt koridorundan Lazkiye Limanı'na getirmek, petrolü de petrolü de
O, o, B O P başkanı olduğu için Erdoğan üç tane üç tane askeri hareket yapıp o senaryoyu boşa çıkardı değil mi?
efendim üç tane askeri harekat başkadır. O iç konjonktürle ilgili ama bugün gelinen noktada Türkiye'nin göçmen politikasının bu denli karmaşık hale gelmesi ve Türkiye'nin bir göçmen politikasının olmaması da A K P'nin sorunudur.
Ya ne konjonktürü? Ne konjonktürü? Türkiye emperyalizmin planlarını alt üst etmiştir.
Altındağ'da eğer Suriyelilere, Afganlara yönelik bir tehdit varsa bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kontrolsüz politikalarının sonucudur. Cumhuriyet Halk Partisi doğru olanı söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki arkadaş ben Esad'la anlaşacağım, masaya oturacağım. Ya sen Taliban'la oturuyorsun da Cumhuriyet Halk Partisi niye Esad'la oturmasın? Esad seçilmiş meşru bir cumhurbaşkanı orada. Daha yeni seçim yaptı. Beğenirsin, beğenmezsin.
Kaç kişi katıldı seçime ya?
Efendim Mısır'da Sisi'ye, şey Mısır'da Mursi'ye kaç kişi oy verdi?
Seçim yaptı diyerekten de şimdi
Katılım yüzde otuz altı idi. Katılım yüzde otuz altı. Mursi onun yüzde kaçını aldı? Yüzde, yüzde otuz altının yüzde yirmisini aldı.
Mısırlıların tamamı Mısır'daydı.
Ama siz Mısır'ı meşru görüyorsunuz da
Bir dakika, Mısırlıların tamamı Mısır'daydı. Suriyelilerin yarıdan fazlası Suriye'de değildi.
e göç ettirdiniz, çağırdınız, teşvik ettiniz, çağırdınız.
Bakınız bulunduğu yerde eğer herkes oradaysa oy vermeyenler verenlerin oyuna razı demektir.
Siz teşvik ettiniz. Teşvik ettiniz ama ne yaptınız?
Ama Lübnan'dakiler oy kullandı mı?
Israrla getirdiniz Türkiye'ye.
Ürdün'dekiler oy kullandı mı? Türkiye'dekiler oy kullandı mı?
Ya öyle bir ortam mı bırakıldı orada?
Kullanmadı. Ha.
Bir yandan birileri bombalıyor, bir yandan iç politikası.
Onun için seçilmiş deme. Seçilmiş deme ya. Bunların hepsi tiyatro.
Efendim sonuçta beğenin beğenme. Ya hayır, Mursi'yi beğeniyorsunuz da. Mursi'nin Mursi'nin yaptığı seçimde katılım yüzde otuz altı.
Tiyatro, tiyatro onların.
Katılım katılım aldığı oy değil.
Ama Mısırlıların, Mısırlıların hepsi orada. Bak Amerika'da da Amerika'da da yüzde elli katılım oluyor.
Ya ne güzel Mısırlarınkini meşru görün, Suriye'yi meşru görmeyin.
Yüzde yüzde elli ile, yani bütün seçmeni yüzde yirmi beşi ile seçiliyor.
Ben bir söz alabilirim.
Fakat diğer Amerikalılar bu sonuçları onayladıkları için o bir seçimdir.
Bir, bir şey söyleyeyim bırakayım. Bir şey söyleyeyim bırakayım.
Ama vatandaşın yarısı yurt dışında, orada küçük bir seçmenle kendisini aday koyup yüzde doksanla seçildim diye ilan ediyor.
Ne küçüğü ya.
Bununla da demokratik seçim oluyor. Mursi ile o karşılaştırılmaz.
Ya Suriye'de kimse demokrasi var demiyor.
Mısırlar Mısır'daydı.
Kimse Suriye'de, Mısır'da yüzde otuz altıyı, yüzde otuz altı katılımı meşru görüp Suriye'deki yüzde doksanla oy alan Cumhurbaşkanını siz görmüyorsunuz.
Suriyeliler Suriye'de değildi. Suriye'de yaşayıp da seçime katılmayanlar,
Niye? Çünkü Esad'ı devirmek, Orta Doğu'da kendinize uygun güya politikalar yapmak istiyorsunuz.
ya o bizim kararımız değildi.
Bu politikanın duvara çarptığı ortada. Bu politika çöktü. İlk günden beri çöktü. Stratejik derinlik dedikleri günden beri çöktü.
Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden uzaklaştığınız an Orta Doğu'dan artık başınız beladan çıkmaz. Bugün bizim başımız belada kardeşim. Bir yanda Afgan göçü, bir yanda Suriyeli göçü, bir yanda Irak'taki istikrarsızlık, öbür tarafta İran'ın iç karışıklıkları. Biz Suriye'ye güya demokrasi götürüyoruz ama Yemen'e hiç karışmıyoruz. Ya bu Suriye'de olmayan demokrasi Yemen'de var mı? Katar'da var mı? Suudi Arabistan'da var mı? Birleşik Arap Emirlikleri'nde var mı? Bunların hiçbirinde yok. Suriye nasıl yönetiliyorsa Katar'da öyle yönetiliyor. Birleşik Arap Emirlikleri nasıl yönetiliyorsa Suudi Arabistan'da öyle yönetiliyor.
Barış Suriye Suriye konusunda Suriye Suriye problemi çıktığında Suriye tek başına değildi.
Suriye ile bizim ne problemimiz vardı Allah aşkına?
altmış küsür altmış küsür altmış küsür devlet
Hayır, bizim ne problemimiz vardı?
Ferah.
birlikte karar aldı.
Emperyalist, emperyalist devletler yağmalamak istiyorlar.
Suriye'nin dostları diye. Ha, Türkiye o empe.
Biz orada karşı duracaktık. Karşı durmamız gerekirdi. Hayır kardeşim, benim komşumu karıştıramazsın dememiz gerekirdi.
Türkiye. Evet, evet karşı durduğu için Türkiye şimdi o
Nerede karşı durdu Türkiye? En başta Koçbaşı gibi Suriye'nin üzerine gitti. Nerede karşı durdu Türkiye? O çadırlar daha Suriye'de olay çıkmadan getirildi, kuruldu.
nerede nerede koçbaşı gibi gitti ya.
Barış.
Adam şehirleri yağmalamaya,
E ne, nasıl gitti?
Barış bir cümle müsaade eder misiniz bir şey söyleyeyim.
efendim öldürmeye, kan dökmeye başlayınca millet geldi, sığındı. Türkiye hiçbir Suriyeli'yi alıp getirmedi.
A K P teşvik etti, teşvik etti göçü.
Barış, Barış,
Teşvik de etmedi.
Teşvik ettiniz,
Hayır.
Barış.
teşvik ettiniz göçü.
Teşvik de etmedi. Yapma ya, yapma ya.
Bir, bir saniye müsaade.